Sevgili Rumeli TV izleyicileri, Eko Yaşam program ekibi olarak İki Telli Aykosan'dayız. Hayrullah Baba'nın mekanındayız. Sayın Hayrullah Şengül'le beraberiz. Biraz sizi ve Hayrullah Baba mekanını, lokantasını tanıyabilir miyiz efendim?
Şimdi efendim biz burada aşağı yukarı bir 10 senemiz oldu. Biz dönerde bayağı iddialıyız. Güzel dönerimiz var ve biz burada her şeyi kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan aldığımız hiçbir şey yok yani.
Tüm ürünler tamamen kendimiz.
Ürünler buradan tatlıdan ta pilava kadar hepsi böyledir. Biz dışarıdan bir şey almıyoruz. Ama börek ve böreklerimiz güzel. Poğaçalarımız güzel sabahlı. Süper su böreğimiz var. Bunları biz kendi imkanlarımızı kendimiz yapıyoruz ve iyi temiz olarak yapıyoruz. Biz burada 10 senedir bizi halk burada sevdi, biz halkı sevdik. İşte böyle gidip gidiyoruz yani. Biz Aykosan'ın altılı blok B70 numaradayız.
70 numaradayız.
Altılı blok B70 numaradayız.
70 numaradayız.
Zaten burada Hayrullah Baba sorduğunuz zaman Aykosan'a girdiğinizde herkes söyler nereden olursan ol. Esas Rumeli TV izleyicilerine de teşekkür ediyorum. Ekiplerine teşekkür ediyorum. Güzel hizmet veriyorlar kendileri. Onlara hepsine tekrar tekrar selamlarımı gönderiyorum ve hepsine teşekkür ediyorum.